Merhabalar, Atiye ben. Bugün 21 derslik meditasyon serimizin ikincisi için birlikteyiz sizinle. Konumuz sevmek. Aslında hepimizin çok kolay uyguladığını düşündüğü, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi, dostumuzu, partnerlerimizi, iş arkadaşlarımızı seviyoruz diye rahatlıkla söyleyebildiğimiz, belki de hissedebildiğimiz bir eylem. Ama yollarımız ters düşünce, yani istemediğimizi yapınca ya da istediğimizi tam olarak yapmayınca gerçekten seviyor muyuz da karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunun da aslına bakarsanız özü kendimizi sevmekten geçiyor. Kendimizi bile koşullu seviyorsak eğer, toplumsal normlar ya da etrafımızdaki kabul gören koşullar çerçevesinde güzel işler yapıyorsak, seviyorsak, etrafımızdakileri de bize göre güzel işler yapıyorlarsa, bizi iyi hissettiriyorlarsa sevebiliyoruz. Meditasyon kursunda bu kısım iki bölümden oluşacak. Birincisi kendini sevmek, ikincisi de partnerler için bir olma meditasyonu. Eğer kendimizi sevmiyorsak zaten o sevme ihtiyacını ömrümüzün sonuna kadar herhangi birinden alma ihtimalimiz yok. Önce kendimiz kendimizi seveceğiz. Ve biriyle de birlikteysek, birsek, bu çift bir ilişkisi de olabilir. Eş, dost, arkadaş ilişkisi de olabilir. Eğer hala benim isteklerim, senin istediklerin, benim söylediklerim, sen haklıydın, ben haksızdım gibi kaygımız, karmaşamız, kavgamız varsa bu da bir olunmadığı için gerçek sevgi olmamış oluyor. Bunlar için iki yol göstereceğim size birlikte. Hazırsanız başlayalım. İlki kendini sevmek. En iyisi doğada bir süre rahatsız edilmeden yalnız kalabileceğin güzel bir nokta bulmaktır. Ama evinde en sevdiğin yerde, belki en sevdiğin koltukta ya da yarattığın özel bir meditasyon mekanında da yapabilirsin. Uyumadan önce yatağında bile yapabilirsin. Yalnız başına sadece otururken ilk kez olarak kendine aşık ol.
Başkasına aşık oluşundan çıkabilirsin yola. Nasıl aşık olacağını bilmiyorsan hissettiklerini kendine doğru çevirebilirsin. Unut dünyayı. Sadece kendine aşık ol. Fark et kendindeki güzelliği, kendini kendine yaklaştıran kısımları. Kendi içinde neşelen. Kendinin tadını çıkar. Biraz bekle. Biraz ara. Özgünlüğünü hissederek kendi varlığından haz al. Sen bu varlıktasın. Bu olgu bile benim biçimindeki çok bilinçli farkındalık bile lütuf nefesin meydana gelmesine kısa bir bakış olabilir. Kalbin çarpıyor. Bunun içinde biraz sevinç duy. Bunun tadının her bir gözeneğine yayılmasına izin ver. Bunun heyecanını seni sürüklemesine izin ver. Dans etmek istiyorsan dans et. Gülmek istiyorsan gül. Bir şarkı söyleyecek gibi hissediyorsan bir şarkı söyle ama bunların merkezinin kendin olması gerektiğini unutma. Mutluluk kaynakları dışarıda değil, senin içinde aksın. Yavaşça bu deneyiminin derinlerinde yer almasına izin ver. Ve ikinci teknik, partnerler için bir olma meditasyonu. Dediğim gibi bu ikinci teknik çiftler ya da arkadaşlar içindir. 30 dakika sürecek meditasyon. Sıkıştığını hissettiğinde ya da arkadaşınla veya partnerinle alışıldık sohbetlerin kelimelerin ötesinde daha derin bir bağlantı kurmak için yapabilirsin. Gece yapılması önerilir. İlk aşama. Yüz yüze oturun. Birbirinizin ellerini çapraz tutun ve 10 dakika sadece birbirinizin gözlerine bakın. Bedenin sallanmaya başlarsa ya da hareket ederse buna izin ver. Göz kırpabilirsin ama birbirinizin gözlerine bakmaya devam edin. Ne olursa olsun ellerinizi bırakmayın.
İkinci aşama, ikiniz de gözlerinizi yumun ve 10 dakika kadar ileri geri sallanın. Ve son aşama, şimdi ayağa kalkın ve birlikte sallanın. Bunu 10 dakika yapın. Bu enerjilerinizi derinden karıştıracaktır. Meditasyonları uygulayıp yorumları alta yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.